Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Hollanda Intratuin mağazasına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama Christmas alışverişi başladı. Ben de bakalım biraz gezmek istiyorum. Belki güzel bitkiler buluruz, belki bulamayız ama şu anda yeni yılın heyecanı bizi sardı bile. Şurada bir de manken var. Oraya da bakayım. Ay çok güzel, çok güzel. Şuna. Aa, mankenle fotoğraf. Arkadaşlar burada böyle bir etkinlik var. Görüyorsunuz. Karlar Kraliçesi ile resim çekiniliyor.
Ve uzun uğraşlardan sonra bitki reyonuna geldik. Çünkü envai çeşit yılbaşı süsleri var. Konsepte göre var arkadaşlar. Harry Potter'dan tutun da Walt Disney'e kadar tüm karakterler var. Ve burada da bakın bendeki kaktüslerin o kadar çok çeşitlerinden var ki. Büyükleri var ama şu değişikmiş sanki. Bundan bende yok. Bu böyle devasa dikenli ama şuradaki çok çok daha güzel. Bunun fiyatı neymiş çok merak ettim ya. Şöyle bir bakayım. Çok pahalı olmasa gerek. 60 euro arkadaşlar. Bunların fiyatları da 34 euro. Şu da değişik bir tür. Bundan bende yok. Bundan bende yok mesela. Ama bunun bir de küçük bir saksısı var. Bakın piringli kaktüs arkadaşlar. Bakın piringli kaktüsün acayip güzel dikenlisi. Ay buna bayıldım ya. Muhteşem. Fiyatı ne ki bunun? Ay muhtemelen bunun aynı fiyattır da saksı çapı çünkü benziyor. Ay çok da dikenli ama güzel. Ama şurada bir tane gördüm. Bak o da piringli kaktüs. Bak o siyah dikenli, bu beyaz dikenli. Şu da değerli bir tür. Ama kaç dedim ben buna? 60 euro mu demiştim? Pardon, 35 euro bu. Bu 34.99 ama 35 euro diyelim. Bir de bunun daha küçük bir saksısı var. Ama eforbiyalar da çok güzel. Arkadaşlar bu kaktüslerden bende var. Şu mesela. Bakın bunda her renk var. Şu sanki hafiften variegata'ya dönmüş gibi. Bu da 16.99 euro. Ama değişik. Mavi kaktüsün çok çok farklısı ama şu limon lime dediğimiz türü. Yine mavi kaktüsten var. Ama bak benim bu türlüden var. Bu türlülerden. Bu da çok güzel bir şey. Buna benzer bir tür aldım ben Hasselt'taki seradan. Şu da güzel. Bu 90 euro. Bu da nadir kaktüslerdendir. Bakın. Ondan sonra benzer kaktüsler arkadaşlar. Bunlardan hep bende var. Ama dediğim gibi şu ilerideki dikenli kaktüsün de fiyatına bakmak istiyorum. NATO kaktüs yine buradan yavrulamış. Ay, yine Monstera Cristat. Bunun bende variegatası var mesela. Bunlar düzü. Şu da çok değişik mesela. Ama güzel. Hepsi çok güzel. Gymnocalycium'un yine bak piringli kaktüs. Bu çoklusu. Bende var bundan ama ben olmayan türünü arıyorum. Olmayan türü de şuradaki saksılarda var. Aa, mavi kaktüsün pamuklusu mesela. Ay, Euphorbia three color. Bu da arkadaşlar sütleyen Euphorbia ama bu iki renk oluyor pardon. Kırmızı ve yeşil oluyor. Bundan bana Hollanda'daki sera hediye göndermişti. Yalnız şurada bir tane sütun var. Mesela o çok güzel. Onu almak istiyorum.
Aa, aşkın gözyaşı. Aa, şu da çok güzel bak. Şu arkadaşlar bakın, büyük kaktüslerin yanında yine böyle küçük boyutlarda olanları var. Aa, şu çok değişik. Bunu hiç görmemiştim. Aha. Ay, bunun formu çok değişik. Ben bunu ilk defa görüyorum ve bunu almam gerekir diye düşünüyorum. Aa, bir de neyi görmüştüm? Şu da çok güzel. Harika. Bunlar ne kadarmış? Ha, 4.99 arkadaşlar. Bunlar daha güzel değil mi? Bunları almak daha mantıklı. Bir de sukulentlerden de ayı patisinin iri yapraklısından var. Ama şimdi bakıyorum. Şu daha değerli bir tür. Ondan sonra sütunlara bakıyorum. Yani böyle de alınabilir bakın. Yani illa büyük almak değil de şu, bunu biliyorum da şu değişik. Değil mi? Şunu bir almak istiyorum ben. Ay şöyle arabam da şurada. Ops. Bakın. Bakın. Şu güzel değil mi? Ha? Bu da güzel. Bak bu çok değişik. Diğerlerinden zaten piyasada olan türler. Bakıyorum şöyle de. Bunlardan var. Şu da yamulmuş ya. Bu yamulduğu için çok hoşuma gitmedi. Benim penguin'in gibi. Bunlardan var. Aa, bir de burada var. Ama bunları hiç sevmiyorum ya. Böyle kuru çiçekleri yapıştırıyorlar ya. Hiç güzel durmuyor. Hiç. Aa, burada da yine İtalya'dan özel türler var. Bak. Bunlardan var bende. Euphorbia cristata var. Şu da değişik bir tür ama neydi bu? Euphorbia Hendiyesi'ymiş ismi. Şu. Bu bende var da kesmiştim. Yani yaralandı, kestim ama bu daha değişik. Bu sanki daha güzel değil mi? Yine bakın melo kaktüs. Sütun kaktüsleri yine küçükleri. Ondan sonra yani hepsi çok güzel ya. Ama şu, ay hemen şu saksıyı alalım. Bu saksı düştü. Ay, arada böyle kazalar da olabiliyor yani. Bu da böyle bir tür. Yani ben çok tercih etmiyorum tabii ama bakalım burada bende olmayanlardan var mı? Şu da güzel bir tür ya. Bu da çok güzel. Bu böyle buzlu buzlu büyüyor. Aa, melo var dedik. Onu aldık. Şu güzel. Ondan sonra ay bakıyorum. Aa bak aynısının bir değişiği. Bu ne kadarmış? Aa bak bu da çok değişik. Uçan balon gibi. Değil mi? Bu 17 euro. Bu saksılar 17 euro. Oh, bu kaçmış? Bu da değişik. Ay batıyor da bana.
Ay. Bakmaya çalışıyorum, göremedim fiyatını hala. Ama şu güzelmiş. Ha, 35 euro. Ay. 35 euro şu. Ay şunun dikenlerine bak. Ay Allah'ım. Aa, bu da değişik bak renk olarak. Değil mi? Bundan da bende var. Yani o kadar güzel kaktüsler var ki burada. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem arkadaşlar. Şu güzelliklere bakar mısınız? Aa, şunun fiyatını da merak etmiştim bak. Şunun ne kadarmış? 90 euro arkadaşlar. 90 euro. Ama şunun şekli çok değişik bak. Yandan falan filan böyle. Değil mi? Güzel. Aa bak aynısından burada da var. Bu da aynıdır. 17 eurodur bu da. Evet, 17 euro. Bu kaktüsten bende var bahçede hatta. Şu da değişik. Yani güzel. Şu değişik. Bu kaç loblu? 4 taneli. Bu üçlü. Bu üçlü. Ama çok güzel değil mi? Uçan balona benziyor. Ay. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, altın fıçı. Echino Grossoni ismi. Çok güzel. Hepsi harika. Şöyle şunlarla. Şu açıdan alsam belki daha güzel olabilir. Ay bir aklım diyor ki şunu bırak, şunlardan birini al diyor. Ama şu çok güzel. Bunu alacağım. Bu çok orijinal. Bunu bırakayım mı? Ama şöyle bir şey istiyorum ya. Ay şu daha güzel. Üçlüsü daha güzel. Şu. Bu değil mi? Evet, bu da güzel. Sukulentler tarafında da bir şeyler var ama. Alayım mı bunu? Yok, almayayım, tamam. Şunu bırakayım. Şundan var bende.
Leuk, maar ik denk dat ze het gezond vindt, hoor, de cactus.
Herkes kendine bir kaktüs seçiyor arkadaşlar Halloween için.
Tabii canım.
Bu güzel. Bu da çoklusu ama. Mesela bunda 3 tane var, bunda 4 tane var.
Tabii.
Bu daha güzel, evet. Ama şunu alacağım arkadaşlar. Bu çok güzel ya. Halloween kaktüsü asıl bu bence. Ve bugün salı günü oldu ve videonun kalan kısmını buradan tamamlamak istedim. Çünkü markette, yani Hollanda'daki Intratuin bahçe marketinde, bahçe ve konsept market arkadaşlar. Christmas nedeniyle çok güzel aktiviteler vardı. Onlara katıldık ve aldıklarımı size göstermek istiyorum. Bu güzeli aldım arkadaşlar. Bu çok güzel diken yapısıyla olsun. Ve şuradaki bir detayı bakın arkadaşlar. Şu. Bakın şunu uğraşsak yapamayız ve ben <laughs> hem bu detayı görünce hem de şu güzelliği görünce almadan edemedim. Çünkü diken yapısı olarak bakın sarı dikenli, kahverengi noktasal diken yapısının kök kısımları o şekilde ve çok güzel, şahane, süt gibi bir kaktüs, mis gibi, süt gibi. <laughs> Benim de böyle benzetmelerim vardır biliyorsunuz. Bakın balık kılçığı gibi, bakın balık kılçığı diziliminin dikenleri var. Bunu aldım. Ara ara yine o markete gideceğim çünkü aklımda olanlar var. Ve arkadaşlar bir de şu farklı yapıdaki bunu aldım bakın. Burada bizim 2 gündür yağmurumuz çok şiddetli yağıyor. Ben bunları yağmura bıraktım. Öyle söyleyeyim ve yağmurda sulandılar. Bunun hiçbir zararı yoktur. Bakın bu arada bunun tohum keseleri de var. Ama yapısal olarak çok güzel bir kaktüs. Bunu da almak istedim. Bu arada almış olduğum çok güzel kaktüsler var. Onları da bir ara size gösteririm. Onları da pazar günü gitmiş olduğum Oh Green mağazasından, Belçika'daki Oh Green mağazasından aldım. Şahane kaktüsler ama neredeler? Bakayım buralarda bir yerde olabilirler. Bakın diğer yeni aldıklarımı da hep yağmurun altına koydum. Orada bir güzel sulansınlar. Şimdi arkadaşlar onları nereye koydum? Güzel bir soru. Çünkü o kadar çok kaktüs aldım ki. Ay buradalarmış, çok pardon. Bunlar arkadaşlar benim her gittiğimde aldıklarım. Ama şurada bir ekino kaktüs var. Bunu anlatacağım size. O çok bambaşka bir şey. Bunları da yağmurun altında bırakmıştım. Biraz yağmur suyu alsınlar diye. Şimdi bizim burada havamız evet çok soğuk. Dün özellikle çok soğuktu ve elektrikçiler geldi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer evin işi bitmedi mi? Evin işi aslında çok az kaldı. Bu arada bakın küpelim her geçen gün daha da yeşeriyor. Küpeli soğuğu seviyor demiştik.
Ben Türkiye'deyken arkadaşlar bu kurumuş, öyle söyleyeyim. Ve o hale gelmiş. Sıkıntı değil. O yavaş yavaş düzelecektir. Bu arada henüz bahçeyi toplamadın mı ya da ya Nilüfer o kadar yağmurun altında sukulentlerin kalıyor ne yapıyorsun diye soran arkadaşlar var. Onu da söyleyeyim. Onun açıklamasını da yapayım. Burada işlerim olduğu için çekimler yapacağım için size o şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın, benim kanalıma yeni gelen arkadaşlar ya da Instagram'dan görenler biraz şaşırıyorlar. Ya biz sukulentlerimiz ölür, kaktüslerimiz ölür diye çok saklıyoruz. Seninkiler ölmüyor mu? Bakın görüyorsunuz yani ben videolarımda an ve an, gün ve gün size çekiyorum. Hatta bazen zirai donlar olduğunda saat saat size çekimlerini yapıyorum. Bakın hepsi bahçede, buradalar. Şunu da çok seviyorum. Bu kaktüsü de çok seviyorum. Bunu da nereden almıştım? Nereden almıştım? Ay, Oh Green'den almış olabilirim. Şimdi hatırlayamadım. Bazen de Ikea'dan alıyorum bu tür kaktüsleri. Şimdi benim sukulentlerim ve kaktüslerim buraya alıştılar. Bakın buraya alışma durumlarını da kaktüslerimin büyüklüklerinden, sukulentlerimin büyüklüklerinden anlayabilirsiniz. Ama bahçe arkadaşlar her gün geçen gün daha da güzelleşiyor. Sebebi de sukulentler çok sıcak havayı sevmezler. Yani bahar havası işte 22, 23 onu severler ama bizim burada arkadaşlar dediğim gibi ben sukulentlerimi buraya alıştırdım. Bebeklikten alıştırdım. Yani şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer bahçendeki birçok şeyi hani yere diktin, verandaya aldım. O şekilde kurdum arkadaşlar. Bunun koruma yöntemi de budur. Yani kış geldiğinde ben verandaya alıyorum. Verandamda zaten özel bir örtü kullanıyorum biliyorsunuz. Bakın şunun şu güzelliğine, şu renklerine muhteşem. Ama şu da çok güzel. Bunu Aysel'den almıştım arkadaşlar. Bakın şu iyoniumumu Aysel'den almıştım. Ve bahçemdeki renklerin bu kadar güzel olmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi Belçika'nın hava durumu arkadaşlar. Bakın hem yağmur var hem serin var. Biliyorum yağmur suyuyla hani belki Türkiye'deki sukulentler çok buluşamadı ama bizim burada devamlı bir yağmurlama var. Yani ben Türkiye'deyken de bahçemi biliyorsunuz bırakıp gidiyordum ve hiçbir şekilde <laughs> yani kafama dert etmiyordum. Çünkü biliyorum ki Allah her daim çalışanın, iyinin yanındadır. Bunu da unutmayalım. Ve bakın orada bir tane daha kaktüsüm var. Onu da size çekmeyi unutmuşum. Bu da çok güzeldir. O da büyümüş. O da yağmur suyundan ötürü büyümüş. Biberlerim de var burada. Üstlerinde var. Kahvaltı için de hep kullanıyorum. Burası arkadaşlar yakın planda izleseniz burada ekrandan gördüğünüzden çok çok daha büyük yani. Ve son zamanlarda evin biliyorsunuz telaşıyla uğraştım. Ama çok az kaldı. Çok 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 az kaldı. İnşallah yakında <laughs> Daha böyle uzun videolarla yine birlikte olacağız arkadaşlar. Çünkü size aşı anlatacağım. Aşıları nasıl indiriyoruz, nasıl aşı yapıyoruz, bunların hepsini size anlatacağım. Hiç merak etmeyin, sadece araya ekstra işler geliyor. Çünkü pazar günü dahi evde ustalar vardı arkadaşlar. Son yarım işleri, rutuşları yapmaya geldiler. İnanın ben de çok sıkıldım yani. Bir de iki tarafta ev, bir Türkiye'de bir burada, bir Türkiye'den haber geliyor, bir buradan. Artık <laughs> ne bileyim inşaat şeyleriyle uğraşmak da istemiyorum. Bıktım, yoruldum, sıkıldım artık. Ve şimdi bakın bu güzellerimi ben hep yapraktan büyütmüştüm. Geçen sene hep yağmurun altında kalanlar da ama baldiler artık arkadaşlar. Şahane, müthiş renklendiler, renklendiler. Ve benim hatırlarsanız evimin önünde bulmuş olduğum bir küp vardı. O küpü de arkadaşlar tamir edip bakın bu neydi? Purple Pearl. O da orada çok güzel bir şekilde büyüyor. Bakın bir de şurada mikro deisim var ama kalp yapraklı o. Kalp yapraklı. Onun yaprakları kalp gibi. Aynı sahibi Nilüfer Durak gibi kalp dolu, sevgi dolu, iyilik dolu, kalbi güzellik dolu. O nedenle negatif insanları hayatımızdan atıyoruz. Negatif insanları hayatımızın yanına yaklaştırmıyoruz bile arkadaşlar. Çünkü bahçeniz nasılsa arkadaşlar hayatınızın da öyle olduğu enerjisel bir gerçektir. Bakın, bakın Nilüfer'in kalbi sevgiyle, iyiliklerle dolup taşmış durumda. Bunu da buradan çok da ifade etmeme gerek yok. Size karşı sevgi, size karşı bunların hepsi arkadaşlar. Çünkü sizler beni izliyorsunuz sevgiyle, ben de sizlere sevgiyle bu videolarımı çekiyorum. Çekmeye de devam edeceğim. Evet, çekmeye de devam edeceğim. Bu yolda da ilerlemeye devam edeceğiz. Ve bakın graptolarımla ilgili bakın trompetim biliyorsunuz bu bebek diyorum, çiçek dallarından yavruluyor. Öyle bir tür bu. Bakın buradan da ne yapmışım? Ay şunları alayım, şu kuru yaprakları. Bakın buradan da bir bebek veriyor. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bazı insanların enerjisi o kadar güzeldir ki evlerine bir alırlar, o birler bin olur. Allah sizi de o birleri bin olanlardan etsin. Tabii ki beni iyi niyetlerle şu anda izleyen. Bahçenin bu kısmındaki güzellerimi daha önceden size hep çektim aslında ama olsun yine görün. Çünkü renkler her gün değişiyor. Burada mesela dün aşırı bir yağmur vardı. Bugün de güneşli bir hava var. Ve gördüğünüz gibi hem yağmur olduğunda hem soğuk olduğunda ve arkasından güneş çıktığında da sukulentlerin nasıl renklendiğini ve bu kadar soğuk havaya rağmen benimkilerin bu kadar hızlı gelişimlerindeki sebebinde lütfen doğal gübre olduğunu bir kez daha buradan hatırlatmış olalım. Bu İzmit'ten geldi.
Bunu bana veren şimdi kendini çok iyi biliyor. Buradan isim telaffuz etmeyeceğim. Bakar mısınız şu tontişime, şu cicişkoma? Arkadaşlar bakın, bu bahçenin böyle coşması, böyle güzel olmasını izliyorsunuz ve bana özelden birçok güzel mesajlar atıyorsunuz. Son 5 gündür bana gelen mesajların haddi hesabı yok. Yani gerek özelden, gerek Instagram'dan, gerekse başka mecralardan ya da duygu vasıtasıyla göndermiş olduğunuz her mesajı sevgiyle aldım, kabul ettim ve hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. O göndermiş olduğunuz sevgi dolu mesajlarınız için hepinize Allah'tan sonsuz iyilikler, güzellikler, bereketler. Ay şurada bir yaprak olmuş, onu alayım. Almam lazım, şimdi gördüm. Ve hayatınızda hep güzellikler olsun arkadaşlar. Ve tekrar diyorum, hepinize göndermiş olduğunuz o içten sevgi dolu mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi arkadaşlar sevgiyle kucaklıyorum tekrardan. Hepiniz benim için çok önemlisiniz, çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Tekrardan dediğim gibi çok çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi arkadaşlar bunlar neydi? Rainbow'lu. Bu rainbow'ları Aysel'den almıştım. Bunlar Aysel'in rainbow'ları. Bu kaktüsümü çok soruyorsunuz arkadaşlar. Bundan Türkiye'de yok çünkü ben birkaç kaktüsçü arkadaşlar ricanız üzerine sordum. Olmadığını, hep sorulduğunu, hatta Nilüfer Duran videolarında görüyoruz diyerek kaktüsçülerin <laughs> arandığını söylüyor kaktüsçüler de bana. Ondan Türkiye'de yokmuş arkadaşlar. Şimdi bakın, bu benim Alan'ım. Alan. Bunu da Neşe ablamdan almıştım. Bunu da Floralüx'ten almıştım. Şimdi videom uzadı yine değil mi? Aslında size bir Intratuin videosuna kısa bir ekleme yapayım kaktüsle dedim. Aldım elime kamerayı, yine başladım mı böyle çekmeye? Yani atlaslar buraya alıştılar, alışmaya çalışıyorlar. Bunu da Hollanda'daki seramdan almıştım. Bu bir kaza geçirmişti. Sonra ben onu köklendirdim arkadaşlar. Bu Purple Delight da Kaktüs Marketi Kadir abiden. Sağ olsun, Kadir abiyi de çok severim. Ve değerli arkadaşlar, bugünkü videomu da ne yapalım? Bu tontoşkoyla mı bitirelim? Ve arkadaşlar hepinize Belçika'dan Türkiye'ye veya dünyanın beni her neresinde izliyorsanız sevgilerimi, selamlarımı ve Allah'tan size hep böyle güzelliklerin gelmesini ve hayatınızda hep güzel insanların olmasını ve hayatınızda hep bakın bu benim Variegat Echinopsis'im gibi böyle güzel güzel böyle limon lime tadında hayatınızdaki heyecanların olmasını ve arkadaşlar şu güzel kaktüslerin, bunun bir tanesi Duygu'nun, diğer ikisi benim. Aa bakın bu hatırlarsanız Türkiye'den buraya getirdiğimde biraz bozulacak gibi olmuştu ama arkadaşlar bu toparladı, bu düzgünleşti, hatta yavru bile veriyor. Aa bakın burada da çok güzel bir şey oluşmuş, görüyor musunuz bilmiyorum, bakın bir örümcek ağı, bakın şurada, bakın şöyle ince ince çizgileri var. Şimdi görmüşken de göstermeden edemedim size. Videoyu kapatacağım kapatacağım diyorum, yine kapatamadım. Ha bir de şu soru geliyor, ne zaman verandayı kapatacaksınız diye. Arkadaşlar birkaç günü daha var. Hava sıcaklığını, hava durumunu kontrol ediyorum. Çünkü benim kafamda şimdi başka planlar var. Kaktüsleri korumakla ilgili iki planım var. O iki planımı da bakalım. İkisini de aynı anda da yapabilirim. Aslında ben de biliyorsunuz her şey bir çözüm, bir çare vardır. Ve arkadaşlar umarım bir gün aranızdan birileri de gelir. Burada böyle çayımızı kahvemizi içeriz ki gelmek isteyenler var biliyorum. Seve seve de misafir ederim. Hiç problem değil. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyilik yapanlarınız bol olsun. Kendiniz için bu hayatta mutlaka ve mutlaka bir şey yapın. Şimdilik hoşça kalın.